Bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş.
Erzurum,
İzmir,
Çorum,
Gaziantep,
Antalya,
Eskişehir,
Sivas
ve dahi vatanın dört bir yanından binlerce Mehmetçik.
Burası Çanakkale.
Gelibolu,
Seddülbahir,
Arıburnu,
Conk Bayırı,
Kireçtepe,
Anafartalar.
Çetin bir savaşın,
Savaş demek yetersiz kalır.
Kelimenin tam anlamıyla bir vahşetin ortasında.
En güçlü donanmalarıyla,
Top,
tüfek,
tanklarıyla,
düşman ordusu karşısında,
Yarı aç karnıyla,
bir avuç cephanesiyle,
Derme çatma donanmasıyla.
Ama aslan gibi yüreğiyle, iman dolu göğsüyle Mehmetçik.
Bomba sesleri,
çığlıklar,
inlemeler.
Toz bulutu,
Gökyüzü nerede?
Bu kıpkırmızı akan deniz mi?
Mermiler nereden geliyor?
Bu yerde yatan kardeşim.
Bilinmez.
Durmuyor Mehmetçik.
Korkmuyor,
Silahı yoksa yüreği var.
Gövdesi var siper edecek.
Son nefesine kadar mücadele ediyor.
Ve nihayet düşman büyük bir yenilgiyle diyor ki,
Çanakkale geçilmez.
Toz bulutu yavaş yavaş dağılıyor.
Şehadet kokuyor her tarafta.
Tepelerin toprak değil de Mehmetçik olduğu ortaya çıkıyor.
Derin bir sessizlik.
Derin bir hüzün.
Ve kocaman bir zafer kalıyor geride.
Binlerce cana karşılık bir vatan kurtarılıyor.
Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi bir.
Unutmadık.
Uğruna canlar feda edilen bu cennet vatanda yaşadığımızı unutmadık.
Bayrağımıza renk veren atamızı unutmadık.
Sayısız mermiye göğsünü siper edenlerimizi unutmadık.
Her sabah vatan için uyanıyoruz.
Asil ecdadımızı gururla anlatıyoruz evlatlarımıza.
Bayrağımızı dalgalandırıyoruz vatanın dört bir yanında.
İstiklal Marşımızı
Gözlerimiz nemli.
Başımız dik.
En gür sesimizle haykırıyoruz tüm dünyaya.
Cehaletle,
Ayrılıkla,
İhanetle,
durmadan mücadele ediyoruz.
Yılmayacağız.
Bedeli kanla ödenen vatanımıza
kanımızın son damlasına kadar sahip çıkacağız.